Vermeyince mabut ne yapsın Mahmut? Şimdi rivayet olunur ki Sultan 2. Mahmut böyle tebdili kıyafet gezdiği bir Ramazan gününde Üsküdar'da bir kunduracının boş örse çekiç vurarak her hamlede tıkandı da tıkandı, tıkandı da tıkandı dediğine şahit oluyor. Tabii merak ediyor ve içeriye giriyor. Bunun sebebini soruyor. Adam da başlıyor anlatmaya. İşte bir gece rüyamda gördüm. Çeşmeler vardı. Bazılarından şarıl şarıl sular akıyordu. Bazılarından sızıyor. Bir tanesinde de şıp şıp diye damlıyordu. O sırada Piri Nurani belirdi. Ona bu çeşmeleri sordum. Şu şarıl şarıl akan padişahımızın talihidir. Sızanlar devlet erkanından filanca paşaların falanca zenginlerin talihleridir. Şu damlayan da senin talihindir deyip kayboldu. Yerden bir çöp aldım. Benim talihim olan çeşmeye yaklaştım. İşte çöple biraz orayı kurcaladım ve lüleyi açmaya çalıştım. Ah, ellerim kırılsaydı. Çöp kırıldı ve artık o eski damlalar da damlamaz oldu. O günden sonra müşterim kesildi, kazancım bitti, iflas ettim ve bu hale geldim. Şimdi de talihimden şikayet ettim diye şikayet ile, yani tıkandı da tıkandı, tıkandı da tıkandı zikriyle boş örsü dövüyorum diyor. Padişah kendini aşikar etmiyor ve saraya dönünce de adamın söylediklerini tahkik için bir memur gönderiyor. İşte meğer adamcağız herkes tarafından tıkandı baba diye tanınmakta ve nasipsizliğiyle bilinmekteymiş. O kadar ki çeşmeden su doldurmaya gitse çeşmeyi bir kurbağa tıkar. İşte bir mal almak için pazara uğrasa ona sıra gelmeden mal bitermiş. İşte Sultan da mübarek Ramazan ayında garibi sevindirmek istiyor ve bir tepsi baklava yapılmasını, her dilimin altına da bir tane sarı altın konulmasını emrediyor. Sonra tepsiyi de bir zengin konağından iftarlık geliyormuş gibi göndertiyor. İşte nasipsizlik bu ya. Tıkandı baba bir tepsi baklavayı bir iftarda yiyip bitirmek yerine satıp işte parasıyla birkaç gün iftar etmeyi düşünerekten tepsiyi pazara çıkartıyor. Padişah durumu öğrenince üzülüyor ama hani niyetine de sadakat ile aynı minval üzerine yine ertesi gün nar gibi kızarmış bir hindi dolması yaptırıyor. Yine içine altınlar dolduruyor. Tıkandı babaya yolluyor. Babadan baklava tepsisini satın alarak parayı toplayan uyanık müşteri bu sefer yine kapıya dayanıyor. Babanın aklını çelmenin yollarını arıyor. Diyor ki işte tıkandı baba, yani sen bir garip ademsin. Tek başına bu hindiyi nasıl yiyeceksin? Gel sen bu hindiyi de bana sat diyor. Ondan sonra pazarlık tamam oluyor. Hindi de <laughs> kanatlanıp gidince padişah bu derece saf, aşırı derecede artık öfkeleniyor bu adama. Derhal tıkandığı saraya çağırın diyor. Çavuşlar eşliğinde iftar vaktine yakın karga tulumba sarayın yolunu tutuyorlar. Tıkandı baba tabii telaşlanıyor. Yani acaba hani ne suç işlemiş olmalıyım ki diyerekten düşünürken işte bir anda huzura alınıyor. Neredeyse bayılmak üzere ama yani. İşte bu halde padişahın yüreği yine dayanmıyor ve öfkesi merhamete dönüyor. Sultan olup bitenleri anlattığı zaman tıkandı baba Hayretler içerisinde hünkârın ayaklarına kapanıyor. Dualar, şükürler okumaya başlıyor falan böyle. Padişah ona son bir hak tanımayı isteyip doğruca hazineye hasta odasındaki altın ve mücevher dolu sandıklardan birini huzuruna getirmesini buyuruyor. İşte sandık geliyor. Sultan Mahmud selamlık dairesinin çini sobasının altını yoklayıp küreyi eline alıyor ve tut şu küreyi sandığa daldır. Ne kadar alırsa hepsini sana bağışlıyorum diyor. Tıkandı baba da işte makus talihinin böyle biraz fazlasıyla heyecanlanıyor. Sevinçten titriyor. İşte küreyi sandığa daldırıyor. Bir müddet iteliyor, çalkalıyor, itinayla kaldırsa da küreyi bir kere ters daldırmıştır. Ve ancak sap kısmında bir tek kızıl altınla çıkıyor. Ondan sonra baba düşüyor, bayılıyor orada. Şair ruhu taşıyan işte bu hisli padişah da artık o şey hisle, üslupla o tarihe geçen sözü söylüyor. Vermeyince mabut ne yapsın Mahmut?